İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra 5 devlet bir anlaşma imzalamıştır. Ve bu anlaşma halen yürürlükte.
Maalesef.
Bu anlaşmanın patronu istesek de istemesek de ABD'dir. Şimdi Kaddafi'yi devirmeye karar vermiş ABD. Yıllarca hüküm sürmüş. Yıllarca bir takım işte ahlak dışı ve ahlak işi işlemler yapmış. Uçak düşürmüş, şunu yapmış, bunu yapmış. Sesleri çıkmamış. Birden adamın üstünü çizmişler. İtalya, Fransa müthiş ilişki içerisinde para alışverişi, devlet başkanları, şunlar bunlar. Ve adama yardım uçağı gönderecekler. Efendim kurtarmak için adamı. Telefon geliyor Washington'dan. Siz ne yapıyorsunuz? Biz bu adamı çizdik. Otur oturduğun yerde. Ve adamı çizmişler. Gitti adam. Yani bugün ABD'nin istemediği hiçbir işlemi hiçbir devlet yapamaz. Bu bir gerçek yani. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın çok doğru bir lafı var. Ne diyor? Dünya beşten büyüktür. Doğru. Doğru ama şimdi Birleşmiş Milletler'in yapısı 5. 5'te veto hakkı var. Değil mi hocam?
Her birinin münferit.
Her birinin. Biz talip oluyoruz oraya girmeye. Biz diyoruz ki beni kaydet üye olarak. Benim şartım bu diyor adam. İster gel, ister gelme. İstiyorsan hepiniz gidin başımdan diyor. Ben böyleyim. Dolayısıyla şimdi burada adamın kafasında ne var ne yok bilemeyiz. Ama biz olaylara bakarak bir takım sonuçlara gitme imkanımız var. Benim söylediğim, inşallah yanılıyorum, bu İran'ı kaşıyıp bizle bir tutuşturmasınlar. Ben bundan çok endişe ediyorum. Geçenlerde de bu İran Şahı'nın işte vefatı, oğlu var bir tane. Bu Netanyahu bunu davet etmiş İsrail'e. Adam bir güzel sırtını okşamış.
Pehlevi.
Evet. Ağlama duvarına götürmüş, şuraya götürmüş, buraya götürmüş. Efendim sonra geri postalamış. Ben o zaman da söyledim. Dedim ki bu sıkıntı olabilir ileride. O yönden yani bilemeyiz bundan sonra ne olur ne biter ama ABD'nin onaylamadığı bir planı hiçbir ülke realize edemez.
Bundan sonra Netanyahu hükümetinin akıbeti ve evet.
Şimdi efendim ben tabii bu yalnız bir şey arz edeyim. Şimdi biz burada tabii konuşuyoruz, eleştiriyoruz, şudur budur. Beni de eleştiriyorlar şu açıdan. Efendim işte hiç mi hırsızın suçu yok diyorlar <laughs> bana. Yani şimdi geldiler adamlar orada 1500 kişiyi katlettiler en vahşi şekilde. Tabii ki burada hepimiz buna karşıyız. Yani hepimiz yani.
Programın ilk daha cümlesinde ifade ettik.
Evet. Yani hepimiz Böyle bir
Zaten yoktu. Evet. Tartışmasız.
tartışmasız. Yani Türk milletinin özelliğinde, yapısında zaten efendim mazluma zulüm yapmak yok.
Tabii. Hakkaniyet ve adalet var.
Osmanlı dönemi nasıl ayakta kalmış 6 asır koskoca imparatorluk hukukuyla.
Silahsız sivile karşı bu kadar ağır silahlarla saldırıyı hiçbir vicdan kabul etmez
Tabii. Evet.
Tabii.
zaten.
Hayır yani şeyde adam uyuyor yerde, adamı al kes, affedersin her türlü insanlık dışı vahşeti uygula, bir sürü video geliyor.
Sivil halkın hedef alması, çocukların öldürülmesi.
Yak, yakarak öldürüyorlar. Kafasını kes çocukları.
Yani Nazi soykırımından ne farkı var?
Evet. Yani o şeyde İsrail'deki insanlar, o köylerde, üç köyde yapılanlar böyle. Biz de diyoruz ki tamam, oraya hepimiz karşıyız buna, 12-10 saat neredeydin? O zaman ben soruyorum ya. Ben hakkım sormak. İnsan olarak soruyorum. Bir taraftan şimdi Gazze'de ben 4 tane çocuk sponsorluğunu yapıyorum İHA'nın. Allah'a şükür sağ olsunlar o imkanı sağladılar bana. Biz de o gayret içinde beraber çalışıyoruz. Şimdi minik çocukların günahı ne Allah aşkına? Yani <laughs> minnacık çocuğun günahı ne? Şimdi diyorlar ki o hastanenin dibi füze doluymuş bilmem ne. O füzeyi zaten evden yapıyor adam. Hastanenin mahzenini kullanmasına gerek yok. Vallahi bu kanın bir an önce durması lazım. İki taraf için de geçerli. Orada Filistinlilerle, İsraillilerle, Yahudilerle, Müslümanların birlikte yaşayacakları müreffeh bir ülke olabilir, bir belde olabilir. Yalnız buna devlet yüksek rütbelilerinin karar vermesi lazım, istemeleri lazım.